Sohbetlerini yapıyoruz. Tevhid ve aşk sohbetlerini yapıyoruz. İnşallah tevhidi de anlamışız, aşkı da anlamışız. İkisinin aynı şey olduğunu da anlamışız. Bir yolun başı vardır, bir de yolun sonu vardır. Yolun başı da aşk, sonu da aşk. Yolun başı da tevhiddir, sonun, yolun sonu da yine tevhiddir. Nasıl ki zatın biri öyle buyurmuştu. Ben yolun başındayken Rabbimi istediğimi zannediyordum. Rabbimi sevdiğimi istediğimi zannediyordum. Yolun sonuna vardığımda gördüm ki meğer o beni seviyormuş, o beni istiyormuş. Yolun başında Allah benden razı olsun diyordum. Yolun sonuna vardığımda bir de gördüm ki meğer benim Allah'tan razı olmam gerekiyormuş. Yolun başında ben Rabbime yürüdüğümü, koştuğumu zannediyordum. Çaba gayret sarf ettiğimi zannediyordum. Yolun sonuna vardığımda bir de baktım ki meğer o beni kendine çekiyormuş. Ben de direniyormuş. Bu her konuda böyledir. Onun için yolun başı farklıdır, sonu farklıdır. Tevhid deyince zaten hepimiz biliyoruz. La ilahe illallah demektir. Rabbini vahid ve ehad olarak bilmektir. Semed olarak bilmektir. Evvel, ahir, zahir, batın, alim olarak bilmektir. Buna iman etmektir. Yolu yürürken bunu tatmaktır, bunu yaşamaktır. Buna şehadet etmektir, şahit olmaktır. Mesela puta tapanlar herhangi bir şeye tapıyor, bir taşa tapabilir, bir hayvana tapa, tapabilir. Çeşit çeşit hayvanlara tapıyorlar. Ama kulun nefsine tapması, nefsini put edinmesi bir taşa tapmasından daha kötü, daha beterdir. Puta tapanlarla alay ediyoruz. Ama Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. O puta tapanlar aslında puta tapmıyorlar. Onlar kendi nefislerine tapıyorlar. Sadece o bir bahane gibi görünüyor. Önüne perde olarak koyuyor, nefsini perdeliyor. Ama insan kendi nefsine tapıyor. Onun asıl putu nefsidir.
Nefis aynı zamanda benlikten meydana gelir. Ben demekten, bence, bana göre, ben biliyorum, ben Rahmanım, ben Rahim'im, ben Kerim'im, ben Afu'um, ben şöyleyim. Allah'ın isimlerine sahip çıkıyor. Ben ilahım diyor. Firavun'un söylediği gibi ben sizin e'la olan Rabbinizim dedi. İnsan da nefis de öyle söylüyor. Tevhid, bütün isimleri Allah'a vermektir. Allah'a ait olduğunu bilmektir. El Esmaül Hüsna O'nundur. Ona aittir dedi. Onu kendine verme. Ben kendimden sana isimlerimden vermişim, onu benden bil. Ben şöyleyim, ben böyleyim deme. Bunu böyle yapınca kibirlendi. Tıpkı iblis nasıl ben biliyorum dediyse, ben Adem'den hayırlıyım dediyse, insan da aynı duruma düşer, iblisin durumuna düşer, Firavun'un durumuna düşer. Bundan kurtulabilmek için Allah öyle buyurmuştu ayet-i kerimede, o gün, kıyamet günü ancak nefsini temizlemiş, tezkiye etmiş, onu şirkten, küfürden, riyadan, hasetten temizlemiş olarak gelenler kurtuluşa erer, saadete erer. Yoksa kurtuluş yok dedi, saadet yok dedi. Allah bütün günahları affeder ama şirki affetmez dedi. Onun için nefsimizden kurtulmamız gerekir. Onu temizlememiz gerekir. Rabbimize boyun bükmemiz gerekir. Gerçek manada la ilahe illallah dememiz gerekir. Allah'ın her bir ismiyle illallah dememiz gerekir. Hepsi Allah'a aittir. Ben onun kuluyum. Herkes onun kuludur. Her şey onun kuludur. Onun yarattığıdır ve onun kuludur. Her şeyi onu tesbih eder, onu zikreder, ona hamd eder. Her şey. Onu tesbih etmeyen, ona secde etmeyen hiçbir şey, hiç kimse yoktur. Ama Allah insana irade vermiş, her şeyi Rabbine secde eder, insanların bir kısmı dedi. Öteki kendi iradesiyle Allah'a değil, nefsine secde ediyor. Nefsini tekbir ediyor, nefsim ben büyüğüm diyor. Nefsini tesbih ediyor. Ben hatasızım diyor, ben yanlış yapmıyorum. Hatayı, kusuru, yanlışı başkalarına görüyor ama kendinde görmüyor. Dolayısıyla kendini düzeltemiyor.
Kendini övüyor, yani kendine, nefsine hamd ediyor. Onun ilahi, onun Rabbi kimdir? Nefsidir. Bundan kurtulmadıkça iman etmiş olmaz. Bundan kurtulacağız inşallah. Kurtulmamız gerekir. Kurtulunca ne olur? Kurtulunca gerçek manada La ilahe illallah demiş olur. Tevhidde olmuş olur, vahdette olmuş olur, Rabbinin huzurunda olmuş olur. Kulun bilmesi gerekir ki Allah ona ondan daha yakındır. Ne yana dönerse dön, Rabbinin veçhi oradadır dedi. O şah damarından daha yakındır. Kişi ile kalbi arasına tecelli eder. Nerede olursan ol, onun huzurundasın. O seninle beraberdir dedi. Bunu yaşaması gerekir. Bunu tatması gerekir. Allah ile olmadığı her ani ölü bir andır. İster geçmişte yaşamış olsun, ister gelecekte. İster geçmişi düşünsün, ister geleceği. İçinde bulunduğu anda Allah'ın huzurunda durmayınca o ölüdür, o gaflettedir, o uyumuştur, o kendinde değildir. Ne zaman Rabbi ile beraber oldu, onun huzurunda oldu, kendine geldi. Aklı başına geldi. Nerede olduğunu anladı. Hepiniz cennete koşun dedi. Genişliği göklerle yerler kadar olan cennete koşun dedi. Hepiniz Allah'a firar edin dedi. Allah'a firar etmemiz lazım. Her şeyden kurtulup Rabbimize firar etmemiz lazım. Ona koşmamız lazım.